Peki senin bu son bir senede yaptığımız etkinliklerde unutamadığın, en çok hatırladığın bir etkinlik var mı?
Şimdi hepsi diyeceğim.
<laughs> Çocuklarından en çok hangisini seviyorsun?
<laughs> Ee, <laughs> evet, hiçbirini birbirinden ayıramıyorum.
<laughs>
Şöyle galiba, yani hepsi çok farklı farklı etkinliklerdi ya. Bir şiir, bir resim, bir tiyatro. Dolayısıyla hepsi ayrı bir tat bıraktı. Belki bu sorunun cevabını birkaç sene sonra versem daha şey olacak, yani o etkinliklerin sayısı çoğaldıkça bazıları öne çıkacak. Ama benim için en, en unutulmaz olanı buradaki o paylaşım, yani o başta arzu ettiğim paylaşımı görmek, yaşamak, o çok keyifliydi.
Evet, Predu amacına ulaşıyor.
Evet, o duyguyu yaşamaya başladım.
Evet.
Bu da beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Sen nasıl izliyorsun? Uzaktan izliyorsun. Bu da çok kıymetli esasında.
Yani ben evet Kanada'da olduğum için çoğu etkinlik nasıl oluyor bilmiyorum, nasıl geçiyor. Senden duyduklarımla biliyorum yani.
Bir de sosyal medyada takip ediyorum.
Bir de aynen sosyal medya o kadar. Buraya geldiğim, burada olduğum etkinliklerden şu ana kadar beni en çok etkileyen sanırım yılbaşında yaptığımız hem yılbaşı partisi hem sanatçıyla söyleşi olan, bir de sonunda herkesin iki tuvale beraber resim çizdiği böyle bir paylaşım yaptığımız bir etkinlikti. Çünkü yani gerçekten beklediğimden çok daha fazla <laughs> insan vardı bir kere.
Değil mi?
Çok kalabalıktı yani Predu bu kadar çok insana ulaşabiliyor.
<laughs>
Bu beni çok etkiledi. Hem de insanlar gerçekten aktif olarak dinliyordu, soru soruyordu. Herkes tuvale bir çizgi olsa bile çizdi yani.
Evet, evet. E, yılbaşında aynı duyguyu ben de yaşadım. Şöyle bir şey oldu. Ya ne güzel yaptınız Yeşim Hanım, işte burası bize iyi gelen bir ortam oldu falan.
<laughs>
Gördüğün simaları tekrar görüyor olmak da büyük mutluluk. Yeni simalarla tanışmak, yeni kişilerle tanışmak da büyük mutluluk. Mesela kitap etkinliğinde öyle bir şeyimiz oldu. Küçük bir grubumuz oldu. Haberleşiyoruz, takipleşiyoruz. Bu çok keyifliydi.